Bir şey yap. Ali öldür beni, yaşamak istemiyorum, lütfen öldür beni.
Ne yapıyorsun?
Yaşamak istemiyorum.
Elimi bırak.
Lütfen beni öldür. Sen yanımda değilsen hayatımın hiçbir değeri yok.
Beni terk et.
Ali sadece bu kaldı. Bunu hak ediyorum. Çünkü seni seviyorum.
Tamana. Kan çıkıyor. Ne oldu Taman? Hadi hastaneye gidelim.
Hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Tamana kafan kanıyor. Hadi doktora gidelim.
Sana hiçbir yere gitmek istemediğimi söyledim.
Tamana hadi gidelim şimdi. Başın kanıyor, dikkat et.
Ondan boşandığımı kim söyledi? O hala benimle evli.
Avukatımla görüşeceğim.
Tamana sana yalan söylüyor.
Billu doğruyu mu söylüyor? Tamana hala Ali'yi seviyor mu? Hayır. Mine beni çok seviyor. Ali hakkında böyle düşünemez bile. Ama neden benden sakladı? Hala Billu'dan boşanmış değil mi? Neden bana yalan söyledi?
Hüsna. Billu aşağılık bir adam olabilir. Ama boşandığım bir kadının peşinden koşacak kadar aşağı olamam. Çok iyi bilmiyorsun. Ama Tamana Ali'yi çok seviyor. Ve böyle bir aşk bu kadar kolay ölmez.
Mine bana yalan söyledi. Bunu benden bir sır olarak sakladı. Ali'yi hala seviyor mu? Hayır. Neden Billu dinliyorum? Ancak Billu. Billu neden bana yalan söylemeye ihtiyaç duyuyor? Mine ile konuşmalıyım.
Aradığınız numara şu an meşgul.
Aramamı kesti. Meena'nın benden sakladığı bir şey olmalı. Merhaba.
Nasılsın Hüsna?
Eni, nasılsın? Seni defalarca aramaya çalıştım ama numaran kapalıydı.
Evet, numaramı değiştirdim.
Tamam, beni kendin araman iyi oldu. Senin için gerçekten endişelendim. Teyze nasıl?
O iyi. Aslında Hüsna, sana bir şey söylemek istiyordum.
Evet, bana söyle. Nedir? Anladım. Daha fazla paraya ihtiyacın var mı?
Hayır hayır. Paraya ihtiyacım yok. Aslında paranı iade etmek istiyorum.
Ama neden Eni?
İş buldum Hüsna. Ve şimdi senden ya da Ali'den iyilik almak istemiyorum.
Eni ne oldu? Bu bir iyilik değil. Bu senin hakkın.
Bu kadar Hüsna yeter. Ali'nin annesine nasıl çok yaramazlık yaptığını biliyorsun. Ben o zamanı düşünüyorum ve buna pişmanım. Senden para aldım. Nasıl unuttum? Ali bizden ne kadar nefret ediyor.
Yanlış anlıyorsun.
Hüsna yok. Bugün anladım. Şimdi lütfen söylediklerimi inkar etme. Niyetinden şüphem yok. Ama şimdi iyiliklerinden hiçbirini alamam.
Eni tüm bunları duygularından dolayı söylüyorsun. Ali şu an sinirli. İnan bana hala seni ve teyzeyi seviyor.
Bu kadar Hüsna yeter. Daha ne kadar bana sahte teselli vereceksin? Seni görmeye gelmek istiyorum.
Eni ne zaman istersen. Bu senin kendi evin.
Hayır. O ev sana ait.
Dualarım her zaman seninle. Tamam. Güle güle.
Acil durum. Doktora ihtiyacımız var. Buraya dikkatlice gel. Çok acıyor mu? Bir doktor bulacağız. Gerçekten üzgünüm. Her şey düzelecek. Hadi. Dikkatlice. Doktor lütfen onu kontrol et. Kafası kanıyor.
Buraya uzan.
O yaralandı.
Lütfen dışarıda bekleyin.
Lütfen onu gör.
Merhaba. Medya Dünyası.
Ali orada mı? Ben Ali Hanım konuşuyorum.
Hayır hanımefendi ofiste değil.
Bir toplantıya gitti mi?
Hayır, Madam Tamanna buradaydı, Ali onunla gitti.
Tamana ile mi?
Evet, öyle dersen ona mesajını ileteceğim.
Hayır. Gerek yok, onunla kendim konuşacağım.
Tamam hanımefendi.
Meena'nın orada ne işi var? Billu'nun söylediği doğru mu? Neden bana yalan söyleyip Ali'ye gitti? Ve Ali Mine'yi dinlemek bile istemedi. Peki şimdi ne oldu? İkisi de beni aldatıyor. Hayır hayır. Ne düşünüyorum? Ali beni çok seviyor. Eğer Meena'yı bu kadar önemsiyorsa, o zaman neden ona karşı bu kadar nefret göstersin ki? Ama hepsi dramda olabilir. Beni kandırmak için.
Ne yapmalıyım? Ali'nin cep telefonu kapalı. Ve Mine'yi aramamı açmıyor. Sonuçta, ikisi de nerede?
Şimdi nasıl hissediyorsun?
Eskisinden daha iyi hissediyorum.
Tamam, iyi. Yanındaki kişiye söyleyeceğim. İyi olduğunu. O senin için endişeleniyor.
Doktor. Senden biraz yardıma ihtiyacım vardı.
Ne yardımı?
Doktor. Aslında, benimle gelen kişi. O benim kocam.
Senin kocan. Ama bana bundan bahsetmedi.
Gizlice evlendik. Ve bu tür evliliklerde hangi sorunların ortaya çıktığını bilirsiniz.
Bu yüzden mi yaralandın? Polise haber vermelisin.
Doktor yok. Hayır. Kocam çok etkili bir insandır. Onu yapamam. Bana bir iyilik yap. Böylece kocamın öfkesinden kurtulabilirim.
Bütün bunlarda ne yapabilirim?
O. Yapabilir misin? Kocama hamile olduğumu söyler misin? Lütfen, doktor. Doktor ben boşanamam, o da boşamaz. Öldür beni Ali, yaşamak istemiyorum, öldür beni.
Beni terk et.
Bu kaldı mı? Bunu hak ediyorum. Çünkü seni seviyorum.
Sen ne diyorsun?
Haklıyım. Sana zarar vermez ama benim hayatım mahvolmaktan kurtulur.
Neden böyle bir adamdan kurtulmuyorsun? Çok eğitimlisin. Senin gibi kadınlar bile tahammül ederse toplumumuz nasıl işleyecek? Böyle adamlar. Bu tür adamların davranışlarını tolere etmek.
Doktor yok. Bilmiyorsun. Annem buna dayanamayacak. O. O çok dindar bir kadın.
Benim. Boşanmak. Hayır, hayır, hayır doktor. Lütfen senden rica ediyorum. Allah aşkına kocama söyle. Hamile olduğumu. Bu senin büyük lütfun olacak. Tüm hayatım değişecek. Lütfen doktor, lütfen.
Ama gerçeği ne zaman öğrenecek? Daha sonra.
En azından. O zamana kadar hayatım huzurlu olacak. Ve kim bilir. Tanrı bu arada beni kutsasın diye. Ve hamile kalabilirim. Lütfen doktor.
Tamam, dışarı çıkıp onunla konuşmama izin ver. Merak etme. Tamam.
Teşekkürler.
Doktor. Tamana nasıl?
Küçük bir yaraydı, şimdi iyi.
Tanrı'ya şükür o iyi.
Tebrikler.
Ne için?
Tamanna hamile.
Merhaba.
Ali neredesin? Seni çok aradım ama telefonun kapalıydı.
Evet, pili bitti.
Ama neredesin?
Ofisteyim.
Ofisinden aradım. Bana ofiste olmadığını söylediler.
Beni mi gözetliyorsun? Ofisten her ayrıldığımda sana söylemeli miyim?
Ali, ben öyle demek istemedim.
Evet, bir şey yapmam gerekiyordu, neye ihtiyacın var?
Mine seninle mi?
Evet, yaralandı, hastaneye getirdim.
Hastane.
Evet, merdivenlerden kaydı. Endişelenme diye sana söylemedim.
Neredesin? Sana geleceğim.
Hayır, gelmene gerek yok, yakında geliyoruz.
Meena'ya iyi bak.
Tamam, seninle sonra konuşacağım. Güle güle.
Çok aptalım. Ali ve Meena'dan şüpheleniyordum. Onun durumu nedir bilmiyorum. O hastanede. Aman tanrım. Ben her şeyin yolunda olduğunu umuyorum.
Mutlu musun Ali?
Ne demek istiyorsun?
Doktorla konuşmadın mı?
Evet. Bana söylüyordu. Hamilesin.
Yani mutlu değilsin.
Ne demek istiyorsun? Mutluluğumla nasıl bir ilişkisi var?
Ali. Sen ne diyorsun? Bu senin çocuğun.
Ne? Sen ne diyorsun?
Ali, bu gerçek. Evet.
Gerçek bu değil, nasıl mümkün olabilir? Nasıl?
Benden şüphe ediyorsun. Benim çok aşağılık bir insan olduğumu düşünüyorsun. Sana çok büyük bir yalan söyleyeceğim.
Ali, inanmıyorsan D N A testi yapabilirsin. Ama dikkat et. Çocuğuma karşı bir şey söyledin.
Ne diyorsun bilmiyorum.
Ali. Öyle değil. Lütfen beni bu durumda bırakma. Gidemezsin. Ali, başka kimsem olmayacak. İnsanların önünde rezil olacağım. Bunu bana yapma. Bir zamanlar bana duyduğun aşkın uğruna. Bunu yapma. Bunu yapma Ali. Ne oldu? Çok sessizsin. Bir şey konuş.
Her şeyi bilmeme rağmen kabul edemiyorum. Bunu yapamam.
İster inan ister inanma. Ama gerçek bu Ali.
Tamana bu gerçeği kabul edemiyorum. Ben. Bu çocuğu kabul edemem. Nasıl kabul edebilirim? Nasıl yapabilirim?
İyi. Önce seni yakalayamadım. Ve şimdi ben de çocuğuma kavuşamazsam. O zaman yaşamak istemiyorum, ölmeliyim.
Tamana ne yapıyorsun? Neyin var?
Bana bunu soruyorsun. Benim neyim var? Sana neyin var diye soruyorum. Söyle bana. Beni seviyorsun. Ve ben seni seviyorum. O zaman senin sorunun ne? Benimle evlen ve bir aile kur. Her şey düzelecek Ali, her şey.
Bunu yapamam.
Neden yapamıyorsun? O Hüsna yüzünden. Söyle bana, Hüsna yüzünden çocuğumu öldürür müsün? Hüsna yüzünden. Söyle bana. Ali'yi düşünebilirsin. Gelemem. Çocuğuma bir şey olmasına izin vermem. Anlaşıldı.
Ali aramamı kesti. Umarım Mena'nın durumu kötüleşmemiştir. Nasıl öğrenirim?
Ne oldu? Neden onun aramasını seçmedin?
Doktora gidiyorum.
Kocama hamile olduğumu söyler misin? Ali. Bu çocuk senin. Doktor ne dedi?
O geliyor.
Hiç düşünmedim bile. Hayatımdan böyle güzel bir haber alacağımı. Buna inanamıyorum. Neden çok sessizsin? Bir şey söylemek.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Neden bu kadar endişelisin?
Bana neden endişelendiğimi soruyorsun. Dünya bu çocuğu kabul etmeyecek. Ve Hüsna. O. Hiç kabul etmez Hüsna bilirim. Buna dayanamayacak.
İnanılmaz. Harikasın. Hala o Hüsna ile ilgileniyorsun. Sen benim ve çocuğum için endişelenmiyorsun.
Tamana şu an duygusalsın. Gerçekte çok zor. Aslında imkansız. Bu çocuğu istemiyorum, bu çocuğu nasıl elimde tutarım? Çocuğu tutamıyorum.
Ama ben bu çocuğu istiyorum. Ali, geçmişte. Aptallığım yüzünden. En değerli ilişkimi kaybettim. Tekrar olmasına izin vermeyeceğim. Ve çocuklar Allah'ın birer lütfudur. Bunu yapamayacağım.
Nasılsın Tamanna?
Eskisinden daha iyi hissediyorum. Teşekkürler.
Şimdi eve gidebilirsin. Bu durumda karının sana çok ihtiyacı var. Eğer onunla ilgilenirsen, o zaman çocuğunuz üzerinde iyi bir etkisi olacaktır. Tamam.
Teşekkürler doktor. Hadi gidelim.
Kim çağırıyor?
Hiç kimse.
Neden almadın? Kim çağırıyor?
Bilu.
Neden seni arıyor?
Ali bilmiyorum.
Merhaba.
Kim konuşuyor? Tamana nerede?
Kim konuşuyorsa beni dinle. Bir daha asla bu numarayı aramayı denemeyin. Sana çok kötü davranacağım.
Bu kimdi? Billu'yu tehdit eden kimdi? Ali. Hayır hayır. Ali olamaz. Başka kim o zaman?
Birçok şey yapabilirsin. Ama bunu saklayamazsın. Bugün bile beni çok sevdiğini. Çünkü sen beni hiçbir zorlukta göremezsin.